Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Afrika savanasında çok özel iki dostla tanıştıracağım. Hazırsanız maceraya başlayalım. Kocaman bir su birikintisinin kenarında enerjik fil Tombo belirdi. O sürünün en hareketli üyelerinden biriydi. Ve diğer filler gibi ağır ağır yürümek yerine sürekli zıplamayı seviyordu. Bir sıçrayış yaptı, zemin sarsıldı. Tozlar havaya kalktı. Sonra yere düşüp kahkaha attı.
Bu sefer daha yüksek zıpladım.
Fakat bu sarsıntı zarif bir flamingoyu rahatsız etmişti. Su kenarında tek bacağı üzerinde duran, gözleri kapalı, tüyleri güneşte parlayan Lila dengesini kaybetti. Tombo yeniden zıplayınca yer öyle sallandı ki Lila bir çığlık atarak suya düştü. Sular sıçradı, tüyler etrafa saçıldı. Lila öfkeyle sudan çıktı.
Hey, dikkat etsene. Tüm zarafetim mahvoldu senin yüzünden.
Tombo kulaklarını düşürüp üzgün bir sesle